Herkese merhaba arkadaşlar. Ben göçmenlik avukatı Okan Şengün. Bu videoda sizlere ICE geçtiğimiz haftalarda Charlotte'da bir operasyon başlatmıştı. ICE'ın yeni planları ne? Bunun hakkında bilgiler vereceğim. Ve gözaltına alındığında kimler kefalet ödeyerek serbest bırakılabiliyor? Bu konuda da sizinle biraz detaylar paylaşacağım. 2025 yılında biliyorsunuz Trump başkan olduğundan beri Amerika'da göçmen gözaltı sayısı tarihte ilk kez rekor kırdı arkadaşlar. Onu söyleyeyim. ICE'ın açıkladığı verilere göre her gün, yani şu anda mesela 61 binden fazla kişi gözaltı merkezinde tutuluyor. Yani günlük olarak 61 bin kişi ICE'ın gözaltı merkezinde. Bu bugüne kadar görülmüş en büyük sayı. Bu arada en çok şunu soruyorsunuz. Hangi ülkelerden göçmenler gözaltına alınıyor daha çok diye ve bunu da araştırdık, bulduk. 2025'te gözaltı merkezlerinde en hızlı artan gruplar arkadaşlar Venezuela, Kolombiya, Ekvador, Küba, Nikaragua ve Haiti vatandaşları. Bu ülkelerden gelen göçmenler bu gözaltı merkezlerinde çoğunluğu oluşturuyor. Zaten biliyorsunuz Trump hani Venezuela ile neredeyse savaş başlatmak üzere ve tabii ki o ülkeden gelen göçmenlere de özel bir hassasiyet gösteriyor açıkçası bu gözaltılar konusunda. Onu söyleyeyim. Charlotte'da ICE operasyon başlattı ve operasyon yaptı. Hatta 130'dan fazla kişi de gözaltına alınmıştı. Bu sayı çok daha arttı tabii ki bugüne kadar. Şöyle bir bilgi var arkadaşlar haber kaynaklarına göre 250 federal yetkili önümüzdeki günlerde ve özellikle de 1 Aralık'tan sonra, yani 1 Aralık 2025 civarı bu Şükran Günü sonrası New Orleans ve çevresine gönderilmeye başlanacak arkadaşlar. Böyle haberler yayıldı. Bunu sizlerle paylaşmak istedim. Hatta bunun operasyonun kod adına da Swamp Sweep deniyor. Oralar böyle hafif bataklık olduğu için böyle bir isim takmışlar sanıyorum ve Güneydoğu Louisiana, Mississippi bölgelerinde yaklaşık 5000 kişinin gözaltına alınmasının hedeflendiği söyleniyor. Onu söyleyeyim. Evet ve bu operasyonun 1 Aralık itibariyle arkadaşlar tam kapasiteyle devreye girmesi planlandığı belirtildi. Eğer New Orleans civarındaysanız, bu operasyonun alanına giren bölgede yaşıyorsanız, örneğin Amerikan vatandaşıysanız Amerikan vatandaşı olduğunuzu gösterir pasaport olsun. Vallahi ben de Amerika içerisinde uçsam bile Amerikan pasaportumu her zaman yanımda taşıyorum arkadaşlar. Onu size söyleyeyim. Yani Amerikan vatandaşı olsanız, yeşil kartlı olsanız mutlaka yanınızda bu belgeleriniz olsun. Beklemede olan bir göçmenlik başvurunuz varsa eğer de ona ilişkin belgeleriniz mutlaka arabanızda bir yerinizde olsun. Bunu size söyleyeyim. Özellikle de bu bölgede yaşıyor iseniz.
Şimdi peki diyelim ki gözaltına alındınız. Gözaltına alınınca arkadaşlar gözaltına alınan herkes kefaletle serbest bırakılamıyor maalesef. Trump burada da değişiklik yapmıştı. Zaten sosyal medyada da hep paylaşıyorum sizinle bunu. 3 grup, 3 başlık altında toplayabilirim size en kolay açıklayabilmek için. Kim bu 3 başlık? Bir, Amerika'ya vizeli giriş yapanlar ve işte vizesinin süresi bitmiş. Burada ya beklemede olan bir göçmenlik başvurusu var ya da statüsüz kalıyor ama vizeyle giriş yapmış. Yani bu kefalet ile serbest bırakılabilme konusu Amerika'ya nasıl giriş yapıldığıyla alakalı arkadaşlar. Ona bağlı. Vize ile giriş yapan kişiler gözaltına alındıysa eğer, sabıkası yoksa bu kişilerin güçlü bağlarını göstermemiz gerekiyor tabii ki Amerika'da. Kefalet başvurusu yapabiliyoruz ve çıkma şansları çok da yüksek. İkinci grup kişi sınırdan parol verilmiş kişiler sınırdan girerken Amerika'ya ve üçüncü grup kişilerde sınırdan parol verilmemiş kişiler. Yani dokümanlarınıza bakacaksınız. Parolle mi girdiniz, parol verilmeden mi giriş yaptınız? Bu çok önemli. Hiçbir belge olmadan geçen kişiler, yani geçen kişinin parol belgesi yoksa arkadaşlar kefalet başvurusu zaten yapılamıyor bu Trump'ın döneminde. Yapılsın, yani başvuru yapılır ama reddediyor hakimden. Çünkü hakim diyor ki ben bu dosyaya şu anda bakamıyorum. Benim yetki alanımın dışında kaldı Trump'ın bu kararından sonra diyor. Yani bazı avukatlar başvuru yapıyorlar ama zaten onlar red olur. Onu söyleyeyim. Parolsüz sınırdan geçmiş kişilerin kefalet başvuruları. Bu kişiler ancak şöyle biz başvuru yapıyoruz. ICE'a parolle salın bu kişileri diye başvuru yapılabiliyor burada. Üçüncü grup kişi ise sınırdan geçerken, Amerika içerisine girerken parol verilmiş kişiler arkadaşlar. Eğer bu kişilerin parol süresi hala geçerli ise işte o zaman kefaletle salınma başvurusu yapılabiliyor. Eğer bu kişi Amerika içerisinde gözaltına alınmışsa ICE tarafından. Dediğim gibi 3 grup başlık altında, 3 grup kişi altında toparlamak istedim size. Vizeyle giriş yapıp gözaltına alınanlar kefalet başvurusu yapabiliyorlar. Sınırdan parol verilmeden giriş yapmış olanlar ve Amerika içerisinde gözaltına alınanlar kefalet başvurusu yapamıyor. Ancak ICE'a parolle salınma başvurusu yapıyoruz. Bir üçüncü olarak da sınırdan parol verilerek geçen kişiler arkadaşlar. O kişilerin eğer parol süresi hala geçerliyse o zaman evet, kefalet başvurusu yapılabiliyor. Bu şekilde size bilgiler vermek istedim. Çünkü soruyorsunuz işte kefalet başvurusu yapabilir miyiz biz gözaltına alınırsak diye. Sizin Amerika'ya nasıl giriş yaptığınıza bağlı değişiyor arkadaşlar. Dediğim gibi 1 Aralık'tan sonra New Orleans civarındaki göçmenlerin dikkatli olmasını tavsiye ediyorum. Yanınızda mutlaka belgelerinizi, göçmenliğe ilişkin belgelerinizi bulundurun diyorum. Ve bu videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın, güvende kalın.